Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde soruşturma aşamasında olay yeri incelemesine ilişkin Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılması gereken soruşturma işlemlerini işleyeceğiz. Sizlere ilk bölümde genel olarak mevzuat çerçevesinde ölü muayene işlemlerini anlattıktan sonra ikinci bölümde spesifik olarak asıl sonucu meydana gelen ölüm olaylarında yapılması gereken olay yeri işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle adaletin tecelli etmesi için tüm dünyada ayrı bir değere haiz olan hakim ve savcılık mesleğinin içerisinde olacağınızdan dolayı hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgili arkadaşlar, hak ve adalet bekleyen vatandaşlarımızın en son çare kapısı olarak başvurduğu sizler, yani Cumhuriyet Savcıları, uyuşmazlıkların çözüm yeri olacak ve hukuk devleti ilkesi içerisinde vatandaşların sorunlarını hak ve adalet çerçevesinde çözmeniz gerekecektir.